Merhabalar, ben Oğuz. Bugün videolarımda arkamda gördüğünüz İthaki Bilim Kurgu Klasikleri dizisinin nasıl sıralandığını size göstermek istedim. Birkaç tane arkadaş bununla ilgili bana istekte bulundu. Diziliş sırasını paylaşmam için. Ben de paylaşmak istedim. Bu kitaplığın çünkü bugün son günü. Yarın başka bir kitaplık gelecek. Kitaplar sığmamaya başladığı için artık. Bundan dolayı bu kitaplığı demonte etmeden bu sıralamayı paylaşmak istedim. İlk sırada Wells'in Zaman Çarkı var. Şurada görüyorsunuz. Bu kitabı ben ilk olarak İş Bankası Kültür Yayınları'ndan okumuştum. Daha sonra tekrardan İthaki Yayınları'ndan okudum. İkinci sırada Dune serisinin Dune Sapkınları kitabı var. Renk dolayısıyla tabii ki böyle geldi. Üçüncü sırada okumadığım bir kitap, Lebowitz için Bir İlahi. Dördüncü sırada Ursula Le Guin'in Haini Döngüsü'nde yer alan Anlatış isimli bu kitabı. Bu kitabı da okumadım henüz. Beşinci sırada Arcturus'a Yolculuk isimli kitap var. Ee, hemen yanında Postacı'yı görüyorsunuz. Hemen yanında bir Mars Destanı. Onun yanında Mars Çığlıkları var. Ray Bradbury'nin. Şu an bu kitabı okuyorum. Bitmek üzere. Ee, çok güzel hikayeleri var içerisinde. Çok beğendim. Ee, onun yanında Arthur C. Clarke'ın e, iki bin bir Bir Uzay Destanı isimli kitabı var. Bu kitabın şu anda basımı yok. Ben de basımı tükendikten sonra bir D N R'da bunu bulup almıştım. E, bulduğuma da çok sevinmiştim hatta. Çünkü e, bu hatayı ben sürekli yapıyorum. Yani e, zamanında kitapları almadığım için daha sonra baskısı tükeniyor ve onu e, bulmakta zorlanıyorum. E, bulursam da çok pahalı oluyor. Bundan dolayı e, hemen gördüğümde aldım. Onun yanında e, bu dizinin son çıkan kitaplarından biri e, R U R isimli bu Ross, Rossum'un Uluslararası Robotları bir tiyatro eseri var. Alışveriş videosunda da bunu göstermiştim. Onun hemen yanında e, Arkady ve Boris kardeşlerin Kıyamete bir Milyar Yıl isimli kitabı var. Ki bu kitabı da zaten ayrı olarak incelemiştim. Linkini bırakacağım bunların. E, onun yanında yine Ray Bradbury'nin e, Fahrenheit dört yüz elli bir isimli kitabı var. Bu kitabı ben ilk olarak küçük boy baskısından okumuştum. Ve küçük boy baskıyla bu baskı arasında çeviri farkı var. Ve şunu söyleyebilirim ki küçük boydaki çeviri daha iyi bana göre. E, çünkü yani bu baskıdan okuduğumda bambaşka bir kitapmış gibi gözlemledim. Önceki daha iyi geldi bana. Onun yanında Isaac Asimov'un yine öykülerinden oluşan Ben Robot isimli kitabı var.
Asimov bildiğiniz gibi birçok kitabını aynı evrende birleştirmiş durumda ve bu evrenin temelinde bu robot kanunları yatıyor. O robot kanunlarının açıklandığı bir kitap, çok güzel, bilim kurguya başlangıç için önereceğim, yine Asimov evrenine giriş için önerebileceğim bir kitap. Onun yanında Andromeda Nebulası var. Roger Zelazny'nin yine Hugo ödüllü Işık Tanrısı isimli kitabı var. Onun yanında George Orwell'in bin dokuz yüz seksen dördü var. Yine bu daha sonradan eklendi biliyorsunuz. Onun yanında Dünyaya Düşen Adam. Onun yanında Alfred Bestler'in Kaplan Kaplan kitabı. Hemen bir yanında Fables'ı Hatırla isimli bu kitap var. Onun yanında bu serinin ilk olarak basılan kitabı Dune, Frank Herbert'ın. Bunun da yine incelemesini yapmıştım kanalda. Oradan ulaşabilirsiniz. Onun yanında Kadınlar Ülkesi bulunuyor. İlk kısım bu şekildeydi. Şimdi ikinci kısma geçelim. Evet, hemen sağ tarafa geçtiğimiz zaman yine dizinin son çıkan kitaplarından Aldous Huxley'nin Maymun ve Öz isimli bu kitabı var. Onun yanında yine Dune serisinden Dune Tanrı İmparatoru kitabı var. Onun yanında Aldous Huxley'nin yine Cesur Yeni Dünyası var. Bunun da yine incelemesini yapmıştım. Benim çok sevdiğim bir kitaptır. Onun yanında Dune Rahibeler Meclisi kitabı var. Hemen bir sağında Tanrı'nın Gözündeki Zerre. Burada Liktor'un Kılıcı. Bu da yine bir seri, birkaç tane kitabı basıldı. Liktor'un Kılıcı var. Daha sonra birazdan göstereceğim İşkencecinin Gölgesi var gibi. Hemen yanında Stanislav Lem'in Yenilmez kitabı var. Bir yanında Houston, Houston Duyuyor Musun? Onun yanında Alexander Belyaev'in Su Adamı isimli kitabı var. Bu kitap da güzel bir kitap. Bu da yine başlangıç olarak önerebileceğim bir kitap. Onun yanında e, Joe Haldeman'ın Bitmeyen Savaş isimli kitabı var. Bu da yine Hugo ödüllü bir kitap. Yine son olarak incelemesini yaptığım Michael Moorcock'un İşte İnsan isimli kitabı var. Bu da yine bilim kurguya başlangıç için önerebileceğim eserlerden biri. Onun yanında Dune Çocukları var. Şurada Robert E. Heinlein'in Ay Zalim Bir Sevgilidir kitabı var. Hemen yanında yine Robert E. Heinlein'in Yıldız Gemisi Askerleri isimli kitabı var. Şurada bahsettiğim Gene Wolfe'un İşkencecinin Gölgesi. Bu Liktor'un kılıcıyla peş peşe gelen bir seri aslında. Hemen yanında Yakın kitabı var. Yine son çıkanlardan Harry Harrison'ın Yer Açın Yer Açın isimli bu kitabı var. Onun arkasından Doktor Moreau'nun Adası var, Wells'in. Ben bu kitabı yine İş Bankası Kültür Yayınları'ndan okumuştum ilk olarak. Daha sonra tekrardan İthaki'den de okudum. Çok beğendiğim güzel bir kitap kendisi. Hemen yanında e, dizinin son çıkan kitabı Geri Giden Saat, bilim kurgu öykülerinin bulunduğu bir kitap.
Onun yanında Wells'in Dünyalar Savaşı var. Dünyalar Savaşı da güzel bir kitap. Yine İş Bankası Kültür Yayınları da mevcut. Ama ben bu şeyden okudum, basımdan okudum. Onun yanında Ursula Le Guin'in yine Haini Döngüsü'nde yer alan Sürgün Gezegeni var. Benim e, okuduğum ilk bilim kurgu klasiklerinden biriydi Sürgün Gezegeni. E, tabii Haini Döngüsü'nün olduğundan o zamanlar bir haberdim. Burada e, Simak'ın Kent isimli kitabı var. Bu da yine öykülerden oluşuyor diye biliyorum. İkinci kısımda böyleydi. Üçüncü kısma geçelim. Evet, üçüncü kısma baktığımız zaman ilk sırada Kızıl Mars isimli kitap var. Onun arkasında Robert E. Heinlein'in Yaban Diyarlarda Yabancı isimli kitabı var. Robert E. Heinlein bilim kurgu konusunda çok önemli bir yazar. Birçok ödülü var. En fazla Hugo ödülü kazanan yazarlardan biri. Hemen yanında Ray Bradbury'nin Resimli Adam isimli kitabını görüyorsunuz. Resimli Adam da yine öykülerden oluşan bir kitap. Çok da beğenmiştim. Hatta Resimli Adam'la e, yukarıda gösterdiğim Mars yıllıklarında ortak e, öyküler var. Hatta e, aynı evrende geçiyor gibi düşünebiliriz. Hemen yanında Isaac Asimov'un İşte Tanrılar isimli kitabı var. Bu kitap e, en iyi roman dalında hem Hugo hem de Nebula ödülünü kazanmış bir eser. Benim okuduğum son kitaplardan biri. Bunun da ayrıca videosunu çekmek istiyorum. Onun yanında Arkady ve Boris kardeşlerin Uzayda Piknik isimli eseri var ki bunun da zaten inceleme videosunu çekmiştim. Onun yanında e, Yevgeni Zamyatin'in Biz isimli distopyası var. Kara dörtlemeden biridir bu arada e, Biz. Onun da yine ayrıntılı videosunu çekmiştim. Hemen yanında e, Maymunlar Gezegeni var. Maymunlar Gezegeni bilim kurgu türüne başlamak isteyenler için ilk önerilen kitaplardan biridir. Ve ben de okuduğumda çok beğenmiştim. E, puanı da çok yüksektir zaten. E, sonu da oldukça vurucuydu. Çok fazla sayıda e, film uyarlaması var Maymunlar Gezegeni'nin, ancak e, bin dokuz yüz altmışlarda çekilen bir e, uyarlaması kitapla neredeyse birebir aynı. Benim de içlerinde izlediğim e, ve beğendiğim o olmuştu. Onun yanında Uzaktan Kumandalı Kız var. E, bu da yine güzel bir kitap. Kısa ama oldukça doyurucu içeriğe sahip. Hemen yanında Dune serisinin ikincisi Dune Mesih'i var. Onun yanında yine son çıkanlardan e, Alaycı Kuş. Onun yanında Mevki Uygarlığı yine son çıkanlardan biri. E, hemen yanında Arkady ve Boris kardeşlerin Tanrı Olmak Zor İş isimli kitabı var. Bunu da ben iki bin on sekiz yılında ya da iki bin on dokuzda okumuştum diye hatırlıyorum ama çok da bir şey hatırladığımı söyleyemem. Hemen yanında, yani bu dizide olmaması gereken bana göre George Orwell'in Hayvan Çiftliği var.
Yani bilim kurguyla pek bir alakası yok Hayvan Çiftliği'nin. Ee, ama bu diziye koydukları için ben de aldım. Eksik kalmasın diye. Hemen bir yanında yine Distopya Kallocain var ki videosunu çekmiştim. Ayrıntılı bir videosu bulunuyor kanalda. Onun yanında Arkady ve Boris'in yine Pazartesi Cumartesi'den Başlar isimli kitabı var. Bir yanında Kumsal'da. Onun yanında Su Adamı'nın yazarı olan e, Balyev'in Hava Adamı Ariel isimli kitabı var. Roger Zelazny'nin Bu Ölümsüz isimli eserini hemen yanında görüyorsunuz. O da yine Hugo ödülü kazanmış e, bir kitap. Ray Bradbury'nin Yakma Zevki isimli e, kitabını da görüyoruz. Bu da yine öykülerden oluşuyor. Henüz okumadım ama. Onun yanında Arthur C. Clarke'ın Çocukluğun Sonu isimli kitabı görüyoruz. Bu kitap da bence bu dizinin en değerli kitaplarından biri. Ee, yakın zamanda olmasa da yine tekrar okumayı istiyorum. Ee, hemen bir yanında Wells'in Görünmez Adamı var. Görünmez Adam da yine bilim kurgu türüne başlangıç için önerebileceğim kitaplardan biri. Hemen bir yanında Ben Efsane kitabını görüyorsunuz. Bunun da yine e, incelemesini yapmıştım kanalda. Bir yanındaysa Alfred Bestler'in Yıkıma Giden Adam e, kitabını görüyoruz. Burası da bu şekildeydi. Hemen bir yana geçiyoruz. Evet, dördüncü kısma bakarsak John Crowley'nin Makine Yazı'nı görüyoruz. Onun yanında e, bilim kurgunun en eskilerinden Frankenstein. Hemen bir yanında Tanrıların Tohumu Wells'in ve son olarak da Arkady ve Boris'in Yokuşta Salyangoz kitabını görüyoruz. Burada göremediğimiz bir tane kitabımız var. O da Yüzyılın En İyi Bilim Kurgu Öyküleri kitabı. Benim pişmanlıklarımdan biri. Bu sıra tabii tam dolmadığı için yanına Asimov'ları koydum ben. Asimov'un Vakıf serisini görüyorsunuz baştan. Vakıf, Vakıf ve İmparatorluk, İkinci Vakıf, Vakıfın Sınırı, Vakıf ve Dünya, Vakıf Kurulurken, Vakıf İleri kitaplarını görüyoruz. Daha sonra İmparatorluk üçlemesi var. Ee, onun yanında şu an boş olan yer Sonsuzluğun Sonuna ait. Sonsuzluğun Sonunu şu an bir arkadaşıma verdim okuması için. Onun yanında e, kitaplarla aynı boyda olması için koyduğum e, Tolkien'in kitapları var. E, bunlar Beren ile Lúthien, Gondolin'in Düşüşü, Bitmemiş Öyküler ve Roverandom kitapları. En sonda da yine aynı şekilde boşluğu doldurmak için koyduğum e, Wells'in Ağrı Dağı Yolcusu Kalmasın isimli kitabı. Evet, video bu şekildeydi. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.